Tung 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 sahur.
Tung tung tung.
Ben artık gidiyorum koçum. Yolcu yolunda gerek. Allah'a emanet olun, tamam mı?
Ya keşke bu kadar erken gitmeseydim be abi. Şimdi buralar hiç sensiz çekilmeyecek.
Ben de onun farkındayım da gitmem gerekiyor. Artık buraların benim için bir anlamı kalmadı.
Burada yediniz, içtiniz. Gezdiniz, tozdunuz. Burada benim kurallarım geçerli. Oyun oynayacağım.
Yasak, konuşmak yasak. Dururken düşünmek yasak, yürürken konuşmak yasak, zıplarken bağırmak yasak, düşünürken konuşmak yasak, konuşurken düşünmek yasak, yasağa konuşmak da yasak.
Yandım dedikçe buz gibi ayran nedalı cilveli lahmacun. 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 Abi lahmacun. Kıyması bol olur, lavaşı da yok onun, şifalı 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 lahmacun. Lahmacun.
Bedelini ödediğimiz hayatı başkaları yaşıyor. Leke.
Kan, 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 kan.